Merhaba, network yapıyorsunuz ve gerçek anlamda ek gelir elde etmek veya kendinize ileriye dönük pasif gelir elde etmek için uğraşıyorsunuz. Fakat belki sektörün kriterlerine uygun bir şekilde hareket etmiyorsunuz. Belki de meseleye duygusal bakıyorsunuz. Belki de profesyonel anlamda bir network lideri olmanın ipuçlarını henüz görmediniz. Network sektör olarak tamamen ilişkilerinizden para kazanmak üzerine kurulu bir yapıya sahiptir. Burada hem insanların ön yargılarından uzak bir şekilde profesyonel bir yöntemle network yapmanın nasıl mümkün olduğunu öğrendiğimiz ve aynı zamanda satışın kritik noktalarını, karşı tarafı keşfetmenin, onun psikolojisini anlamanın, beden dilini ve göz hareketlerinden düşüncelerini anlamanın nasıl mümkün olacağını öğrendiğiniz pratik uygulamalarla dolu uygulamalı bir eğitim hazırladım. 4 soruda müşteriyi nasıl analiz edeceğinizi, 4 soruda nasıl liderlik teklifi yapacağınızı ve 4 soruda karşınızdaki insanı nasıl ikna edeceğinizi anlattığım pratik ve uygulamalı 4 dörtlük network eğitimine katılmak için aşağıdaki numaradan bizimle iletişime geçin. Eğitimde görüşmek üzere.